Merhaba arkadaşlar. Şimdi de Türkiye'nin ekonomi politikalarına geldik. Şimdi ekonomi politikalarının geliştirilmesindeki temel gerekçe nedir? Aslında doğal ve beşeri kaynakları en iyi kullanıp en kullanılabilir halinde e, ülke ekonomisine katkıya sunmaktır. Yani ekonominin istihdamın artırılması, ekonominin dengeli hale getirilmesi, e, bu amaçlarla yürütülen politikalara biz ekonomi politikaları deriz. Ve Türkiye'de uygulanan ekonomi politikalarını dört ana başlıkta toplayabiliriz. Daha doğrusu dört döneme ayırabiliriz. Bunlardan ilki bin dokuz yüz yirmi üç otuz arası dönemdir arkadaşlar. Yani Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle beraber ilk uyguladığımız politikalar yirmi üç ile bin dokuz yüz otuz arasını kapsıyor. Burada yapılan ilk etkinliklerden bir tanesi aşar vergisinin kaldırılması. bin dokuz yüz yirmi beş yılında tar-, çiftçinin sırtında büyük bir yük olan bu vergi kaldırıldı. Bunun yanı sıra beraberinde tarımda teşvik politikaları uygulanmaya başlandı ve makineleşme özellikle teşvik edildi. Makine kullanılmasının artırılmasına yönelik çeşitli çalışmalar başlatıldı. Bunun yanı sıra Teşviki Sanayi Kanunu çıkarılıyor. Hemen bin dokuz yüz yirmi yedi yılında çok hızlı bir şekilde kanunlar birbirini izlemiş ve bu Teşviki Sanayi Kanunu ile beraber sanayicinin daha fazla yatırım yapması hedefleniyor. Yani ülke ekonomisinin kalkınmasına yönelik önemli bir adım atılmış oluyor. Ve bu dönemde yeterli bir sermaye birikimi olmayan yerli girişimci büyük oranda devlet tarafından desteklenmiştir arkadaşlar. Ve tarım, tarıma dayalı bir ekonomi modeli ilk başlarda karşımıza çıkmaktadır. Yine bin dokuz yüz otuz ile elli arası döneme bakalım. bin dokuz yüz otuz elli arası dönem özellikle bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Amerika'da patlak veren ekonomik bunalım nedeniyle e, tam anlamıyla ilerleyemiyor. bin dokuz yüz otuz üç yılında birinci beş yıllık kalkınma planı hazırlanmış ve bin dokuz yüz otuz dörtte de uygulamaya konulmuş. Yani planlı bir büyüme hedeflenmiş arkadaşlar ve bu kapsamda da çeşitli sanayileşme süreçlerini artırıcı çalışmalar yapılmış. Yine madenciliği geliştirmek maksatlı bin dokuz yüz otuz beş yılına geldiğimizde Maden Tetkik Arama Enstitüsü kuruluyor. Türkiye'de maden arama ve çıkarma işleri bu e, kuruma veriliyor. Bunun yanı sıra buna maddi destek kaynak oluştursun diye de Etibank'ın kurulması söz konusu. Yine İkinci Dünya Savaşı yıllarına doğru geldiğimizde ikinci beş yıllık kalkına, kalkınma planını uygulamak istiyoruz bin dokuz yüz otuz dokuz itibariyle. Ama bu İkinci Dünya Savaşı ortamı bu politikanın, bu planın uygulanmasını arkadaşlar engelliyor ve engellediği için de savaş politikasına mecburen geçilmiş oluyor.
Yine arkadaşlar bin dokuz yüz elli ile altmış arası döneme geldiğimizde burada yabancı sermayenin desteklenmesine yönelik çeşitli çalışmalar görüyoruz. Enerji, liman ve benzeri büyük çaplı yatırımlar başlıyor. Bunun yanı sıra ulaşımda ilerleme kaydetmek adına e, karayollarına özellikle önem verilmeye başlanıyor. Bunun yanı sıra traktör ithalatı gibi tarımı destekleyici çeşitli çalışmalarda yine görüyoruz bin dokuz yüz elli ile altmış arası dönemde. Ve son dönem olarak da arkadaşlar altmış sonrası dönem diye ifade ettiğimiz dönemde artık Devlet Planlama Teşkilatı kuruluyor. Bu teşkilat sayesinde yapacağımız yatırımların, hedeflediğimiz çalışmaların bir planlamayla yürütülmesine yönelik bir teşkilat. Bu bin dokuz yüz altmış birde bir karara bağlanmış ve kalkınma planları şeklinde de altmış iki yılı itibariyle uygulanmaya konulmuş arkadaşlar. Burada beş yıllık kalkınma planlarını görüyoruz. Bu beş yıllık kalkınma planları önümüzdeki beş yılı hedefliyor. Akabinde diğer beş yıllık plan uygulamaya konuluyor. Ve yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararlarıyla devletin ekonomideki etkisinin düşürülmesi, özel sermayenin ön plana çıkarılmasında hedefleniyor. Ve iki bin on dokuz yılına geldiğimizde artık on birinci beş yıllık kalkınma planına ulaşmış oluyoruz. Ve bu plan, planda Türkiye'nin uluslararası konumdaki etkinliğinin artırılması e, temel hedef olarak belirlenmiş. Şimdi ilk dönem olan yani bin dokuz yüz yirmi üç otuz arası dönemde özellikle en çok dikkat çekenlerden birisi İzmir İktisat Kongresi. Bunun üzerinde ayrıyeten durmak lazım. on yedi Şubat'la dört Mart bin dokuz yüz yirmi üç tarihleri arasında İzmir'de toplanan bir kongre arkadaşlar. Ve dikkat edin, on yedi Şubat dört Mart daha Cumhuriyeti ilan etmeden biz kalkınmanın, ekonomik bağımsızlığın yani siyasi bağımsızlığımızı alacağımızı biliyoruz ve siyasi bağımsızlığımızı ekonomik bağımsızlıkla taçlandırmak istiyoruz aslına bakarsak ve önemli kararlar alıyor, alınıyor. Burada belli başlı örnekleri verirsek, örneğin ham maddesi yurt içinde yetişen veya yetiştirilebilecek olan sanayi dallarının kurulması, yani yerli sanayinin kalkındırılması, desteklenmesi hedeflenmiş. Yine el işçiliğinden, küçük imalattan hızlı bir şekilde fabrikasyon üretimine geçilme hedeflenmiş. Yani üretimin seri hale getirilmesi düşünülmüş. Bunun yanı sıra arkadaşlar özel teşebbüslere çeşitli kredi destekleri, devletin yaptığı çeşitli yardımlardan bahsediyor bu kongrede. Bunun yanı sıra dış rekabete dayanıklı sanayinin güçlendirilmesi hedefleniyor. Sanayinin teşviki için milli bankaların oluşturulması hedefleniyor. Ve hem devlet hem de özel sektörün bu kalkınmada rol oynamasına yönelik çeşitli e, toplantılar, görüş alışverişi yapılıyor ta bin dokuz yüz yirmi üçlerde.
Yine arkadaşlar bölgesel kalkınma planlarına bir bakalım. Bölgesel kalkınma planları aslında az gelişmiş bölgelerin gelişmiş olan bölgelerle olan aradaki uçurumun ortadan kaldırılmasını hedefleyen, yani ülke içerisinde dengeli bir ekonomik düzeye ulaşmayı öngören bir plandır. Bu plan dahilinde Türkiye'de özellikle en eski planlardan biri olan bölgesel kalkınma planımız olan Güneydoğu Anadolu Projesi'ni hepimiz az çok biliriz arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu Projesi bin dokuz yüz seksenli yılların bir projesidir ve bu, bu proje kapsamında da ilk başta Güneydoğu'da sulamanın geliştirilmesi hedefleniyor. Tarımsal üretimin artırılması e, hedefleniyor. Ancak daha sonra ilerleyen yıllarda proje o kadar büyüyor ki sosyoekonomik bir projeye dönüşmeye başlıyor. Yani eğitimden sağlığa, ulaştırmadan turizme kadar çok farklı boyutlara geçmeyi başarmış Güneydoğu Anadolu Projesi. Şu anda mevcut projelerimiz içerisinde en çok hayata geçen yüzde doksanın üzerindeki bir oranla e, hayata geçmiş olan projemiz Güneydoğu Anadolu Projesi. Bunun yanı sıra Doğu Anadolu Projesi'ni görüyoruz. Doğu Anadolu Projesi'nde daha çok hayvancılığa yönelik çeşitli çalışmalar var. Ulaşım sistemlerinin iyileştirilmesi, kış sporlarının canlandırılması, e, hayvancılığın daha modern hale getirilmesi, tarım yapılabilen yerlerde ön plana alınarak tarımsal üretimin artırılmasına yönelik çeşitli hedefleri var. Yine Doğu Karadeniz Projesi, DOKAP dediğimiz projede arkadaşlar Doğu Karadeniz'in mevcut sorunlarının ortadan kaldırılması, göçlerin engellenmesi, tarım ve hayvancılığın daha iyi koşullarda yürütülmesi, ulaşımın geliştirilmesi, yine yayla turizminin canlandırılması gibi pek çok hedef görüyoruz. Yine KOP projemiz, yani Konya Ovası projemiz var ki bu da Güneydoğu Anadolu projesinin ilk başladığı hale benziyor. Konya'nın en büyük problemi su problemi bildiğiniz üzere. Türkiye'nin önemli bir tarım alanıdır Konya ve e, su ihtiyacını da büyük oranda yeraltı suyuyla gidermekte. Ancak bu da obruk oluşumunu artırdığı için beraberinde sulamaya yönelik tedbirlerin alınması da gerekiyor. Şu an itibariyle Konya Ovası projesinde arkadaşlar bir adım atılmıştır. Nedir o? Mavi Tünel adını verdiğimiz Göksu Nehri'nin sularının Konya Ovası'na aktarılması sağlanmıştır. Daha apalama aşamasında bir proje diyebilirim. Yine Orta Karadeniz'de Çorum, Amasya, Tokat ve Samsun illerini içeren Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'ni görüyoruz. Burada da taşkın önleme, tarımsal sulamayı geliştirme gibi çeşitli hedefler dikkat çekiyor. Yine Zonguldak Bartın Karabük projesi, bu üç ili kapsayan projede eski önemini yitirmiş taş kömürü yataklarının kapatılması, yeni verimli taş kömürü yataklarına ulaşılması hedefleniyor. Bunun yanı sıra arkadaşlar Zonguldak, Bartın ve Karabük illerindeki Ee, ilk demir çelik fabrikamız olan Karabük'teki Kardemir'in modernize edilmesi, Filyos çayının döküldüğü alanda bir liman yapılması gibi diğer projelerden farklı birkaç etkinlikle de dikkat çeken bir proje. Burada kapsadığı iller olarak düşündüğümüzde arkadaşlar, Doğu Anadolu projesi mesela Doğu Anadolu'nun tüm illerini içine almakta ve Sivas son eklenen il olarak dikkat çekmede. DOKAP projesine baktığım zaman Yeşilırmak Havzası projesinin illerini de aynı zamanda içine aldığını görüyoruz arkadaşlar. D A P projesinde Sivas'ı unutmayalım. DOKAP projesinde Orta Karadeniz'in illerinde aldığını bilelim. KOP projesinde de Konya, Karaman, Niğde, Aksaray diye başlayan projenin Nevşehir, Kırşehir, Yozgat ve en son Kırıkkale'yi de içine aldığını belirtmekte fayda var.